Herkese merhaba. Yeni bir hafta on altı yirmi iki Aralık gündüz esmaları ile yine sizlerle birlikteyiz. Artık hepiniz öğrendiniz. Gece esmalarında bütün ayrıntılarıyla anlatıyorum. Ama vakit herkes için çok önemli. Vaktinizi daha çok almamak için gündüz esmalarında bu süreyi kısa tutup sadece esmaları anlatıyoruz. Ama günün enerjisi, gökyüzünün enerjisi hem gece esmalarında hem de burçlarda çok fazla ayrıntılı anlattığımız için hakikaten size böyle öz bilgiler vermek adına özellikle gündüz esmalarımız böyle kısa. Pazartesi günün enerjisi çok yüksek demiştik. Aşırı bir yüksek enerji var. Dilekleriniz, dualarınız, bolluk, bereket enerjinizle ilgili güzel çalışmalar yapabilirsiniz. O yüzden esmamız Yamuni bin yüz ebced değeri, yıldızı Venüs, yine günü Cuma. İstediğini istediği anda, istediği kadar zengin eden, rahat bir geçim, bol rızık, zenginlik ve özellikle sinirlerimiz için okumamızda çok büyük faydalar var. Büyük şifadır. İşlerde kolaylık sağlar. Ne elde etmek istiyorsanız bolluk, bereket, şifa, işte sağlık, evlenmek, hatta ayrılmak, o da bir nimet. Biliyorsunuz boşanamıyorlar ve birbirlerini öldüren, kadınları öldüren çok olaylar görüyoruz, yaşıyoruz. Bunların da azami şekilde düzgün bir süreçten geçmesi için bunlar da önemli. Bunlar da hakikaten istenebilir şeyler. O yüzden her ne istiyorsak kolaylıkla olması, bolluk bereketli olması, bize katkıda bulunması için Yamuni esmasını pazartesi günü çekmenizde fayda var. Sevgili dostlar, salı gününün enerjisi de ayrıca yine şifaya çok açık, bolluk berekete çok açık, dileklerin kabulüne çok açık. Hani kim elini yukarıya açarsa gökten yağan rahmetten avucuna ne düşerse, evine, hanesine ne kadarını alabilirse bol duayla, meditasyonla vakit geçirebilirsiniz ve esmanız Ya Vahid. yüz otuz dört ebced değeri, yıldızı Mars ve günü Salı. Salıya salı denk gelmiyor çoğu zaman ama bu esmanın inanılmaz bir etkisi var. Lütfen okuyun. Hacet ve muratlar veren, ızdıraplar gideren, kalbin uyanıklığı ve isteklerin yerine gelmesi için. Özellikle dileklerimizin ihtiya- hacet ihtiyaç demek zaten. İhtiyaçlarımızı gidermek, dileklerimizi, arzularımızı, muradımızı alabilmek için Ya Vahid esmasının Allah'ın tekliğiyle bize ikram etmesi anlamına geliyor. Lütfen çok çok okuyunuz. Varsa bir sıkıntımız, ızdırabımız aileden yana, eşten yana, çocuktan yana, hastalıktan yana, Yokluktan yana, arkadaştan yana, komşudan yana, akrabadan yana her ne ızdırabımız varsa bunların da giderilmesini sağlayacağı için bizim daha mutmain, kalbi uyanık halde ömrümüze devam etmemiz için Ya Vahid esmasıyla devam ediyoruz. Çarşamba günü esması ile devam ediyoruz. Ya Kuddüs yüz yetmiş ebced değeri, yıldızı Jüpiter, günü Perşembe. Günün enerjisinde kanma ve kandırılmaları açık bir alan var. Oradan zarar görmemek için hata, gaflet, acizden öte maddi ve manevi her türlü temizliğe sahip olan Ya Kuddüs esmasını çekmek ruhi sıkıntıları da temizleyeceği için önemli bir esma. Lütfen özellikle çarşamba günü gün içerisinde mutlaka çekelim. Başımıza gelecek şeylerden de temizleniriz, arınırız ya da kendimiz için herhangi bir konuda hastalıktan temizlenmek, şifalanmak, hakikaten güzel bir enerjiye sahip olursunuz. Okumanızda fayda var. Perşembe günü yine gökyüzü inanılmaz bir bolluk bereket enerjisiyle dolu. Esmamız Ya Bari, yıldızı Güneş, günü pazar, ebced değeri iki yüz on dört. Yarattığı her varlığı en uygun biçimde yaratan, her işte başarılı olmak, sıkıntılardan kurtulmak. Allah'ın ne güzel isimleri var. Hep böyle bir temizlenme, arınma, günahlardan affolma, başarı, sağlık, şifa, bolluk, bereket. Bize neyin uygun olduğunu bazen biz bilmiyoruz. İşte Allah'a, Allah'ın isimleriyle yakardığımızda, özellikle Ya Bari adıyla yakardığımızda bize en uygun hayat biçimini sunacağından emin olabilirsiniz. Bazen çok evlenmek isteriz. Belki orada rahat olamayacağımız için Allah nasip etmiyordur. Sizi neyden koruduğunu bilmiyorsunuz ama evlenemediğiniz için kendinizi kahrediyorsunuz. Ya da işte çocuk sahibi olmak için büyük çabalar sarf ediyorsunuz. Neyle karşılaşacaksınız bilmiyorsunuz. Anneannesini öldüren, annesini öldüren o kadar çok olaylar okuyoruz ki, ya da babaannesine ya da işte para için. Tabii ki evlat sahibi hepimiz olmak istiyoruz, ayrı konu, ama olmadığı zaman da hangi hikmetlerin, hangi sebeplerin olduğunu bilmediğimiz için isyanlarda oluyoruz. İşte Allah bu esmasıyla bize neye uygunuz? Anne olmaya uygun muyuz? Eş olmaya uygun muyuz? İşçi olmaya uygun muyuz? Memur olmaya uygun muyuz? İşte bize uygun olan ne varsa Onları hayata geçirmek için önemli adımlar atmamıza vesile olacak bir esmadır. Allah'ın yine korumasında olmak, sıkıntılarından kurtulmak için güzel bir yoldur. Cuma günü esmasıyla devam ediyoruz. Ya Basıt, Ebced değeri yetmiş iki, yıldızı Venüs, günü Cuma. Açan, genişleten, yayan, rızkının genişlemesi ve bereketin artması, hem psikolojik ve hem ruhsal rahatsızlıkların tedavisi için okunan bir esmadır. Tabii ki kendi gününde ve saatinde de ayrıca okuyabilirsiniz ama Cuma gününün enerjisi, gökyüzü dizilimi bize vereceği faydaların daha da büyümesi için, çünkü büyüten bir enerji var. Bu büyüten enerji bolluğu, bereketi de büyütür, sağlığı da büyütür, huzuru, mutluluğu da büyütür. O yüzden bugünün enerjisini de özellikle okuyalım lütfen. Cumartesi günü esmasıyla devam ediyoruz. Ya Hadi. yirmi ebced değeri ama biz onu yirmi çarpı yirmi dört yüz adet okuyoruz. Yıldızımız Güneş, günümüz Pazar. İstediğine cemalini, tevhidi nasip eden, yön veren, doğru yol bulmak ve özellikle yaramaz çocuklar için okunan bir esmadır. Sevgili dostlar, cumartesi gününün özellikle enerjisinde biraz daha böyle huzur, biraz daha böyle huzura ihtiyacımız olabilir. Biraz daha sakinliğe ihtiyacımız olabilir. Çünkü gökyüzü bizi biraz yaramazlık yapmaya, öfkelenmeye, sinirlenmeye, kızmaya da itebilir. Sakin kalmak, daha uygun davranmak adına da bu esmayı lütfen okuyalım. Ve son günümüz pazar günü ile devam ediyoruz. Ya Bedi seksen altı ebced değeri ama çarpı seksen altı toplamda yedi bin üç yüz doksan altı adet lütfen okuyun. Önemli esmalardan birisidir. Yıldızı Jüpiter, günü pazardır. Hayat verici alemleri yoktan var eden, yaratan, Allah'ın yardımına nail olmak, maddi manevi güzelliğe sahip olmak için okunur. Yaratıcılık gücünün çok olduğu bir hafta. Neyi yaratmak istiyorsunuz? Gelecekte bol para mı olsun istiyorsunuz? Sağlıklı, huzurlu olmak mı istiyorsunuz? Evlenmek mi istiyorsunuz? İş kurmak mı istiyorsunuz? Ya da işe girmek mi istiyorsunuz? Ya da oturup tabii ki tercih, baba parası yiyebilirsiniz, koca parası yiyebilirsiniz. Bunlar sizin tercih ettiğiniz konular. Ne istiyorsanız, nasıl bir hayat öngörüyorsanız kendiniz için lütfen bunlarla ilgili hem dileklerde, dualarda bulunun. Gece esmalarında ayrıntılı anlattık. Hem de pazar günü Ya Bedi esması ile yoktan var eden bu özelliğinden hayatınızda ne eksikse, huzur mu eksik, davet edin gelir.
Para mı eksik? Davet edin gelir. Hasta mısınız? Şifaya mı ihtiyacınız var? Davet edin gelin. Maddi manevi her türlü güzelliği yaratan önemli esmalardan biridir. Ve sevgili dostlar, bir gündüz esmalarının daha sonuna geldik. Lütfen bu esmaları da hayatınıza katın. Biliyorum gece ve gündüz esmalarını çok seviyorsunuz. O bilgilerden çok yararlanıyorsunuz. Sevdiklerinizle de paylaşın, gruplarınızla paylaşın. Ne kadar çok izlenirse, ne kadar çok kişiye ulaşırsa inanın siz de sevabından yararlanırsınız. Bir insana bir faydanız olmuş olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.